Evet arkadaşlar, fasulye. Fasulye aldım. Doğradım. 4 kilo falan vardır. Poşetleyip dolaba koyacağım. Güzel tazecik fasulyeymiş. Severim yeşil fasulyeyi de. Kışın güzel olur. Domates sosuyla kavuracağım. 4 yemeklik mi çıkar? 3 yemek, 4 çıkar herhalde. 4 yemeklik mi, 3 mü çıkar bilemiyorum. Yapıp göreceğiz. Evet arkadaşlar. Yeşil fasulyemi koydum. Birazcık da gaya tuz attım. Domates de var altında. Karıştırarak, sarartarak pişireceğim. Ve pişirecek. Güzel bir kışlık olacak inşallah. Fasulyemiz bu. Böyle bir poşette yaptım. Bir de böyle kaç poşet çıkacak göreceğiz. Arkadaşlar 4 poşetim çıktı. Yeter bana ya fasulye. Günlük fasulye mi yiyeceğiz? Maksat kışın mahrum olmamak. 4 yemeklik. Güle güle yedirmek nasip etsin arkadaşlar. Yani vardı.
Tarttı 20, 21 milyon tuttu. Ne kadar geldi bilmiyorum. 8 lira kilosu 6. 3 kilo falan işte 3 kiloya yakın 4 yemeklik çıktı. Temizledikten sonra kavurdum. Sosuyla mosuyla böyle. Öyle yeter bize. Yanında pilav yap, turşuyla murşuyla ayranla yenir. Kışın yoğurtla da yenir. Ayran soğuk oluyor sıcaktan. İçiliyor da kışın soğuk oluyor. Öyle arkadaşlar.